Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık en doğru sağlık bilgileriyle devam ediyor. Hepinize iyi sabahlar diliyorum. Çok güzel bir gün olsun hepimiz için. Konumuz sağlık. Bugün göz sağlığı konuşacağız. Herkes T V sekiz ekranları başına. Değerli bir hocam var. Göz hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Kemalettin Kazım Devranoğlu şu anda yayın konuğum. Hocam hangi adınızı kullanıyorsunuz?
Kazım'ı kullanıyorum ama ikisi de olabilir.
<laughs> Kazım Hoca diyelim mi?
Biraz uzun oluyor, evet. Evet, Kazım Hoca diyebiliriz kısaca.
<laughs> Evet. Peki bugün katarakt ameliyatı ve tedavi sürecini konuşacağız.
Evet.
Daha önce çok güzel program yaptık sizinle.
Evet.
Kataraktı konuştuk. Ee, çok bilgilendirici bir program olmuştu. Hemen ameliyat kararı verilirken hastanın yaşam tarzı nasıl değerlendiriliyor? Öyle başlayalım.
Ameliyat kararı verirken hastanın yaşam tarzı çok önemli. Hastanın mesleği, günlük yaptıkları önemli. Çünkü katarak her aşamada yapabiliyoruz. En başlangıç halinden en ilerlemiş haline kadar biz katarak hastalarıyla karşılaşıyoruz. Hasta bize geldi, kataraktı var. Bu katarakt hastanın günlük işlerini aksatıyor mu? Önce bunu değerlendiriyoruz. Eğer hastamız emekli, evde oturuyor, çok aktif bir şey yoksa çok başlangıç katarakta kendisi de istemiyor. Yani bizim açımızdan da baktığımız zaman gerekmeyebiliyor. Ama kişi aktif, en küçük bir katarak belirtisi başladığı zaman araba kullanamıyor, uzaktan bir şeyi televizyon izlerken, bilgisayarına bakarken rahatsız oluyor. O zaman daha erken ameliyat yapabiliriz. Hastamızın yaşam tarzı katarak ameliyatının zamanlaması açısından önemli.
Hı hı. Peki hocam iki gözde de katarak varsa ameliyatları aynı gün yapıyor musunuz? Galiba yapmıyorsunuz.
Evet, bu sorunun cevabına ben kendim açım, kendi açımdan kesinlikle hayır, iki göz aynı anda yapmıyorum diyorum. Ama hem Türkiye'de hem de dünyada iki gözü aynı anda yapan arkadaşlarımız var. Herkesin görüşüne saygı duyuyoruz. Ama bana soruyorsanız evet, kendine göre bir yöntem var.
Her doktorun değil mi?
Ben kesinlikle iki göz aynı anda yapmıyorum.
Yöntemi var.
Neden? En ufak bir sorun olduğu zaman bir gözü yapıyoruz. Ertesi gün o gözü görüyoruz. Her şey yolundaysa belki ikinci gün öbür gözü yapabiliyoruz. Ama iki gözü aynı anda yaptınız. Fark edemediğiniz bir sorun oldu. Aynı sorun iki gözle birden yaşadığı zaman bunun bazen geriye dönüşü olmayabiliyor. O yüzden birini yapalım. Hiç acelemiz yok. En az, en erken ikinci gözü bir gün sonra olabilir veya daha sonra olabilir diye düşünüyorum.
Hiç acele. Siz daha böyle bir kontrollü gitmekte, yavaş yavaş gitmekte.
Kesinlikle fayda. Çünkü bazı şeylerin geriye dönüşü olmuyor. O yüzden yani bizim dışımızda olan hatalar ortaya çıktığı zaman geriye dönüşü olmayan sorunlarla karşılaşabiliyoruz.
Evet hocam. Peki katarak ameliyatı nasıl yapılıyor hocam?
Katarak ameliyatı klasik yıllardan beri fako yöntemi dediğimiz, fakoemülsifikasyon yöntemi dediğimiz göze yaklaşık iki milimetrelik bir alandan sanki bir kalem, tükenmez kalemin dışı gibi gözün içine giriyoruz. Göz içinde sertleşmiş, yapısı değişmiş olan göz merceğini ses dalgalarıyla, ultrason dalgalarıyla parçalayarak un ufak olan bu lensi yine göz içine aynı girdiğimiz e, tükenmez kalem şeklindeki bir boru içine iki on nokta iki milimetrelik bir boru içinden aspire ederek orada bir boşluk oluşturuyoruz. O oluşan boşluğa Yine aynı yerden özel enjektör içinde bir mercek yerleştirerek hastamızın ameliyat sonrası daha rahat görmesini sağlıyoruz. Sonuç olarak ses dalgalarıyla kataraktı başlayıp göz dışına alıp ve oluşan boşluğa mercek yerleştiriyoruz. Ama bunun öncesinde bazen, belki birazdan bahsedeceğiz, lazer sistemini kullanarak da ameliyatın bazı aşamalarını yapabiliyoruz. Ama şu anda klasik yöntem fakoemülsifikasyon yöntemi hemen hemen dünyada hiç değişmedi. Yıllardır bunu kullanıyoruz.
Lazer yöntemleri hocam?
Lazer yöntemleri son işte on on beş yıldır devreye girdi. Lazer yöntemi deyince bazen yanlış anlaşılıyor. Ameliyatın tamamı sanki lazerle yapılıyor gibi. Hayır. Yine biz fako yöntemini, az önce anlattığım yöntemi mutlaka kullanıyoruz. Ama bunun öncesinde hastamızı lazer cihazının altına alıyoruz. Göz merceğini yerleştireceğimiz yeri lazerle ayarlıyoruz. Örneğin bu beş milimetre çapında olması gerekiyor. Ama bunu lazer dört nokta doksan dokuz, dört nokta sekiz istediğimiz çapta çok hassas şekilde yapabiliyor. Bir, bunu lazerle yapıyoruz. İki, kataraktı ses dalgalarıyla parçalıyoruz demiştim. Bundan önce sanki bir kataraktı yaş pasta gibi yuvarlak düşünürseniz, yaş pastanın dilimlenmesi gibi lazer kataraktı göz içinde altıya bölüyor. Daha sonra biz fako cihazına geçtiğimiz zaman bu bölünmüş parçaları daha az enerji kullanarak, daha az zaman harcayarak göz dışına daha kolay alabiliyoruz. Dolayısıyla lazerle katarak ameliyatını yaptığımız zaman, lazer yardımıyla yaptığımız zaman göz içinde geçirdiğimiz süre daha kısalıyor. Göz içinde kullanacağımız enerji daha az olacağı için etraf dokulara zararımız daha az olup hastamızın ameliyat sonrası komplikasyon riski daha aza inmiş oluyor diye söyleyebilirim.
Hı hı. Peki hocam, ameliyatta takılan lensler nedir?
Ameliyatta takılan mutlaka her ameliyat sonrasında göz içine bir mercek takıyoruz. Bundan otuz sene önce böyle bir mercek yoktu. Biz kataraktı alıyorduk. Orada bir boşluk oluşuyordu. Yerine mercek koymuyorduk ve hastalarımız ertesi gün on numara, on iki numara işte şişe dibi gözlük dediğimiz gözlükler kullanıyordu. Ama işte doksanlı yılların başından itibaren bu mercekler gelişti. Hastamızın ameliyat öncesi yaptığımız ölçümlerine göre bir numara tespit ediyoruz. Bu numaralı merceği göz içine yerleştiriyoruz. Son sistemde, fako yönteminde bu merceği yine iki nokta iki milimetreden göz içine yerleştiriyoruz. Bu mercek göz içinde açılıyor ve hastamızın ameliyat sonrası gözlük numarasını en aza indiriyor. Hatta hassas ölçümlerle hiç gözlüksüz olabiliyor. Belki birazdan bahsedeceğimiz mercek türleriyle de uzak, yakın, orta mesafe hastamızın görmesini sağlıyoruz. Bütün kırma kusurlarını bu takacağımız mercekle ortadan kaldırabiliyoruz. Bu merceklerin özelliği genellikle akrilik yapıda katlanabilen mercek. Çok küçük kesiden göz içine giriyor ve rulo şeklinde girip daha sonra açılarak normal şeklini alıyor.
Hı Hı hı. Peki hocam, uzak yakın gözlük ihtiyacını azaltan akıllı lensler kimlere uygundur? Bence ekran başındaki izleyicilerimizin en çok merak ettiği soru bu.
Evet. Ben akıllı lens tabirini çok sevmiyorum ama mecburen kullanıyoruz. Hep ben şunu söylerim. Akıllı lens yoktur. Akıllı doktor vardır, akıllı hasta vardır. <laughs> Sonuçta hastalarımız şöyle düşünüyor. Yani akıllı mercek takınca her şey ortadan kalkar. Hayır, öyle bir şey yok. Sonuçta bunlar e, akrilikten, plastikten yapılmış bir materyal ama üzerindeki özel yapılarla bizim ameliyat sonrasında hem yakın mesafe hem orta mesafe dediğimiz bilgisayar mesafesi hem de uzak mesafemizi görmemizi sağlıyor. Dolayısıyla göze gelen görüntüyü bu mercekler üçe ayırıyor. Yakın, orta, uzak. Ama tek odaklı mercekler ise göze gelen görüntüyü tek noktada topluyor. Dolayısıyla tek odaklı merceklerin görünme kalitesi çok odaklı, akıllı merceklerden daha iyi. Bunu hepimiz biliyoruz. O yüzden çok odaklı mercek, akıllı mercek dediğimiz merceğe takacağımız hastaları ameliyat öncesinde çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bu tip mercekleri ben ve birçok meslektaşım gözünde katarakt dışında veya gözlük kullanma dışında ilave bir sorunu var ise, örneğin göz tansiyonu var, göz sinirinde bir sorun var, örneğin retinasında sarı noktayla ilgili bir sorunu var. Yani ilave bir patoloji var ise bu merceklerden kaçınıyoruz. Nedeni de az önce söylediğim görüntünün üçe ayrılması, görüntü kalitesinin bir miktar düşmesi, sizin gözünüzde de ilave görüntü kalitesini düşüren başka bir bozukluk varsa ikisi üst üste geldiği zaman hastalarımız bu merceklerden memnun olmuyorlar. O yüzden bu tip mercekleri takacağımız hastaları ameliyat öncesinde çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor.
Peki hocam, ameliyat sonrası dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir?
Ameliyat sonrasında bizim en korktuğumuz şey hastamızın gözünün mikrop kapması. Bunun için de göze olan temasın en aza inmesi lazım.
Evet.
İşte elimizi sürmemek, göze sabun sıvı kaçırmamak, işte hastalarımız işte temizlemek için bazen gözlerine, evet, makyaj en az bir on on beş gün göz içine dokunarak makyajı yapılmaması gerektiğini söylüyoruz.
Makyaj herhalde yasak.
Genel olarak ameliyattan sonra ben beş gün süreyle birçok meslektaşım göze sabun su kaçırılmaması gerektiğini, banyonun en erken normal bir banyoyu beş gün sonra yapmaları gerektiğini, bunu bir hafta diyen de var. Ama ameliyattan sonraki beş gün boyunca boyundan aşağısının yıkanabileceğini, saçımızın kuaför usulü yıkanıp temizlenebileceği ama bu süre içinde göze sabun sıvı temasının olmayacağı, gözümüze elimize dokunmayacağımızı belirtiyoruz. beş günden sonra yara yerlerimiz kapandığı için, hani mikrop kapma riski daha aza indiği için yavaş yavaş normal yaşantısına dönmesini öneriyoruz.
Hocam bu göz şampuanları var. İşte böyle çay ağacı içeren.
Evet, evet.
E, önerir misiniz onları? Arada günlük kullanalım mı biz?
Yok. Ha, günlük te-, ameliyat sonrası, ha, o, ameliyat sonrası için önermiyoruz.
Ne yapalım? Günlük temizlik için, ameliyat için değil.
Çünkü onda yapmak için göze bir temas olduğu zaman problem var ama ameliyat olmadığı dönemde normal günlük temizlikte kesinlikle faydası var.
Sanırım o antiseptik özelliği olan
Evet, antiseptik özelliği var. Gözümüzün işte daha bakımlı olmasını, kirpikliklerini daha kolay temizliyor. Bir takım küçük mikroorganizma üremesi engelliyor.
arpacığı engelliyormuş hocam.
Evet, yani antiseptik özelliği var. Kullanılabilir. Hiçbir zararı yok diye söyleyebilirim.
Çay ağaçlı o ekran başındaki izleyicilerimiz şu anda anladı beni.
Evet. Temizleme biliyorlar.
<laughs> Evet, ben de onları evet yakından takip ediyorum o tarz şeyleri çünkü sonuçta göz bu hocam, hani bazen çünkü arpacık da çok, bu ara mesela çok duyuyorum yani arpacık da demek ki mikrop,
<laughs> Marka söylemiyoruz. <laughs> Evet, kullanılabilir. Hiçbir sorun, hiçbir sorun olmuyor. Evet. Çünkü biraz yani işte mikrop kapabiliyor. Elimizi işte gözümüze dokunmakla olabiliyor. Bazı kişilerin öyle yatkınlığı olabiliyor.
bağışıklık yatkınlık olabiliyor, bağışıklık düşük olabiliyor.
Evet, evet olabilir. Evet, evet.
Hocam ağzınıza sağlık, çok teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Hanımlar beyler, sekizde Sağlık en doğru sağlık bilgileriyle devam ediyor. Hemen geri geliyorum.